Şimdi o zaman hazırsak hanımlar biliyorsunuz 30 saniye süreniz olacak. Neden?
Ben öyle yapmam çünkü. Uyumlarını beğenmedim. Ben öyle yani öyle
Ne yaparsın tatlım? Her gün sana 5 verdim, her gün bana 1 verdin.
Bir dakika, sen ne dedin az önce?
yok.
Ne dedin bize dönüp?
Dün kavga edip de bugün şu uyumsuz kombini.
Yo, cevap ver onlara.
Hayır, ben sana her gün 5 verdim, bebeğim var diye
Tamam, sana
Her gün 5 vermedin.
dışarıda.
hareket mi edeceğiz?
Güzel giyin,
Sana göre mi hareket edeceğiz puan
Yok, her gün 5 vermedin.
Bir dakika hanım.
verirken?
Yok, her gün 5 vermedin.
Her gün 5 verdim. Güzel giyin, çocuğun içeride emek veriyorsun.
Yok.
Sen bana her gün 1 verdin.
Tamam. Herkes emek veriyor.
Bundan sonra 1 alacaksın benden.
Yok. Tamam, teşekkür ederim. Zaten bunun planını yaptın ki sen bugün.
Aynen öyle. Ben plansız yaşamıyorum bu hayatı.
Hayret bir şey ya. Aynen.
Anladın mı? Böyle rastgele gitmiyorum.
Aynen. Yo.
Her zaman kafamda planlar oluyor.
Tamam, teşekkürler.
Sadece uyumsuzluklarından dolayı mı bir verdiniz?
Uyumsuzluklarından, gerçekten uyumsuzluklarından.
Huriye abla senin de içinden gelerek mi ortak kararınız mıydı yoksa Meltem sinirli diye?
Çok güzel giyinmiş ama şeyin olmamış.
Yok. Yok.
Ha, uyumsuzluktan.
Teşekkür ederim.
Evet.
Uyumsuzluğundan dolayı.
Neyse ben bunu yemedim. Bu konuya geleceğim. Peki 2 puan kırma sebebini hemen söyle.
2 puan kırma sebebim sadece Fulya Hanım'ın çantasıyla ayakkabısı.
Bundan dolayı 2 puan kırdınız.
Evet.
Peki Suzan duruyorsun duruyorsun bir atak yapıyorsun. Şebnem mi seni gazlıyor ya da Fulyalar dün düşük puan aldılar diye gitmesini mi istiyorsunuz? Ben stratejinizi anlayamıyorum. Neden bir?
Gitme için değil yani. Aslında benim helvamı kavuracak onlar. Elma helva yapacaklar da.
Ha.
Pek birlikte uygun bulamadık Fulya Hanım.
Şebnem sen de bir lütfen cevap verir misin?
Fulya ablayı beğenemedik. Alisa'yı yaktı yani. Ben Alisa'yı çok beğendim.
Yani ikinizin de bir verme sebebi ikisinin de gelin kaynanan uyumlu olmaması mı?
Evet. Evet.
Evet, evet.
Benim o.
Peki burada kalalım. Jürimize döneceğim. Buyurunuz efendim.
Evet Alisa. Alel acele giymişsin, bulmuşsun. Olmuş gibi, olmuş gibi diyeyim. Normal. Yani bu bizim gelenekleri bilmeden son dakikada öğrenip böyle giyindiğin için ben fazla bir şey bulamadım. Bilmiyorum, ayakkabıyla çanta rengi sadece birbirine diyeceğim. Fulya Hanım'ın da aslında üstündeki gömlek mi, gömlek de mi deniliyor?
Gömlek, evet.
Gömlek, evet.
Bluz aslında, yok gömlek değil, aşağı kadar inmiyor.
Bluz, evet. Bluzdaki o figürle çanta birbirini tutmuş. Ayakkabı orada biraz olmamış değil mi?
Terlik.
Ha, terlik. Ayakkabı demeyeyim de terlik olmamış.
Evet.
Ondan dolayı Ondan dolayı diyorum puanlamayı beraber.
Bak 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 bak.
<laughs>
Alisa'cığım ben seni çok beğendim. Neden böyle gitmeyesin? Çantan, çantandaki eşarbın müthiş.
Evet.
Sadece böyle hiç belli olmayan incecik bir çorap isterdim. Tabii ki ayakkabıların çok uygun ve Fulya Hanım size gelelim. İlk defa doğru bir kalıpla geldin. Bu üstündeki çok havalı. Buradaki materyali beğenmedim. Ne mana onu da anlamadım. Onun olmadığını düşünürsek bu renkle, bu bluz ama oradaki figürle o çanta. Yani bence bir karışıklık olmuş ama doğru bir kalıp mı? Evet doğru bir kalıp. Çünkü hani gövde, göğüs bunların hepsini çok güzel kamufle ettiğini düşünüyorum. Pantolonun da güzel. Terliklerini hiç sevmedim. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet. O zaman jürinin puanlarına geçiyoruz. 4 verdi Bülent abi. 3 verdi Gülşah Saraçoğlu. Evet. Teşekkür ediyorum.